Herkese merhabalar. Bu videomuzda thresh işlemini inceleyeceğiz. Thresh bir nevi filtreleme yöntemi denebilir. Siyah beyaz bir resimde biliyorsunuz her piksel sıfır ile iki yüz elli beş arasında değer alıyor. Bu değerler sıfırda siyahtan başlayıp iki yüz elli beşe doğru gittikçe beyaza doğru yol alıyor. Orta değerler genellikle gri'nin tonları oluyorlar. Şimdi bir proje dosyası oluşturalım. Hemen anlatmaya başlayalım bunun nasıl olduğunu. Hemen bir Python file, buraya bir thresh ismiyle bir dosya oluşturalım. Hemen kütüphanelerimizi ekleyerek başlayalım. Öncelikle C V iki kütüphanemiz, daha sonra NumPy kütüphanemiz. Şimdi görsele ihtiyacımız var. Bu görselimizi gri olarak kullanacağız. Hemen alalım onu. Ee, belgeler. Evet, bakın şuradaki gradient nokta P N G'yi alıyorum ben. Kopyaladım. Direkt yaz, e, projeyi yaptığım dosyanın içerisine kaydediyorum ki sonrasında uzun uzadıya dosya ismi girmek zorunda kalmayayım. <clears throat> Evet, attık. Bakın burada gözüküyor şu anda. Hemen resim diye bir değişken oluşturup bunu ikilik sisteme dönüştüreyim. Dijital hale getireyim. Daha doğrusu imread. Hemen şuraya yolumuzu tek tırnak içerisine girelim. Evet, gradient nokta P N G. Şu an dosyam benim hazır. Bunu aynı zamanda gri tonlarla çalışmam gerekiyor demiştik zaten dersin başında. O yüzden bunu hemen bir gri tona dönüştürelim. Resim nokta, e, alt tire gri eşittir diyorum. Bunu daha önce zaten yapmıştık. C V iki nokta convert color. Açtım parantezimi. Öncelikli olarak kaynağımı giriyorum buraya. Resim virgül sonrasında da C V iki nokta color B G R to gray diyorum. Böylece resmimi gri tona dönüştürmüş oldum. Ee, hatta bir görelim bunu. C V iki nokta imshow deyip bu orijinal olsun bu penceremin adı. Çünkü orijinal resmim bu benim. Virgül resim gri diyeceğim. Sonrasında C V iki nokta wait key ekranda görebilmemiz adına bunun içine sıfır diyelim. Sonra C V iki nokta destroy all windows diyelim. Bir çalıştıralım. <clears throat> Evet, orijinal resmimiz ça-, açıldı şu anda. Şimdi bunu artık thresh işlemine tabi tutalım. Şöyle yapıyoruz. Thresh işleminde iki tane değer döndürüyoruz.
Bir tanesi return değeri, yani orada bir değerin olup olmadığı, boş mu değil mi, gerçekten bir değer döndürülüyor mu şeklinde bir değişken tutuyoruz burada. Ret değeri virgül thresh ise zaten e, threshold işlemi uygulanmış hali. Yani değişkenin aslında kendisi bu. Bu da bir kontrol değeri gibi düşünün bunu. C V iki nokta threshold işlemini e, zaten bakın görüyorsunuz fonksiyonda beş tane parametre var. Bunlardan birincisi S R C kaynağımız. İkinci thresh parametresi gireceğimiz o filtre değeri, yani o sınır değer. O sınır değerinin üstündekini ne yapmak istiyorsak onu yapıyoruz. O alt, altında kalan değerleri de sıfıra eşitliyoruz. Onun yanında max val değeri ise e, thresh değerine girdiğimiz o piksel değerinin üstündeki pikselleri o belirttiğimiz değerdeki hale getiriyor. Type ise thresh yöntemini belirlediğimiz kısım. D S T'yi şimdilik kullanmayacağız. Şimdi uygulayalım, zaten daha iyi anlayacaksınız. Resim gri kaynağımız bizim. Virgül ben yüz yirmi yedi olarak belirtiyorum piksel değer sınırımı. yüz yirmi yedinin üstündeki piksellerin tamamını beyaz yapmak istiyorum. O yüzden iki yüz elli beş giriyorum. Yani atıyorum bir piksel değeri yüz otuz beş ise onu iki yüz elli beşe eşitleyeceğiz böylece. Dördüncü olarak hangi thresh yöntemini kullanacağım onu gireceğim. Şimdi C V iki nokta thresh yazarsak büyük harfle, bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz farklı thresh yöntemi var. Biz bunun binary'sini kullanacağız ama e, ihtiyaca göre, projenin özelliğine göre farklı thresh yöntemlerini de kullanabilirsiniz. Biz, ben binary'yi işaretliyorum buraya. Şimdi artık threshlenmiş halini de görelim resmin. Yine C V iki imshow deyip buraya e, yine pencere adı yeni resim diye giriyorum buraya. Virgül kaynağımız da thresh olsun. Şimdi çalıştıralım. Bakalım ne göreceğiz. Evet. Şimdi yan yana koyduğumuzda bakın şurasını sanki sınırmış gibi kabul etti. yüz yirmi yedi değerindeki piksellerin üstünü beyaz, altını da tamamıyla siyaha dönüştürdü. Siz eğer ki bu e, max val değerini yüz yirmi yedi olarak girerseniz tekrar çalıştırdığınızda bakın bu kısmın tamamını, yani şu yüz yirmi yedinin üstünü o yüz yirmi yedi değerine dönüştürmüş olacak. Yani siz aslında belirttiğiniz filtre değerinin üstündeki değerlerin tamamının ne olacağına karar verebiliyorsunuz. Ama altı tamamıyla her türlü siyah olmuş oluyor. Şöyle tekrar düzeltelim.
Ve çalıştıralım. Bakalım yine aynı şekilde. Pardon, bunu kapatmayı unutmuşuz ilk başta. Evet, şimdi çalıştı. Bakın de belirttiğimiz gibi yüz yirmi yedinin üstü beyaz, altı siyah. Bu yüz yirmi yedi değerini de azaltabilirsiniz. Mesela şunu elli olarak girebilirsiniz. Ve tekrardan run ettiğinizde bakın bu sefer siyah kısım iyice aşağıya doğru inmiş oldu. Ayrıca siz, e, bu thresh binary'nin yerine neler kullanılacağıyla alakalı karar verme yetisine de sahipsiniz. Bunlardan istediğinizi kullanabilirsiniz. Mesela triangle'ı kullanalım. Bir, onu, bir tek onu görelim onun haricinde. Çok bir şey fark ettirmedi triangle kullanımı açısından. Bunları tek tek deneyerek hangi birinin ne işe yarayacağıyla alakalı bilgi edinebilirsiniz. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda adapt, e, farklı bir thresh yöntemi olan adaptif threshold'u göreceğiz.